Merhaba arkadaşlar, Coinland YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Fruits Airdrop kampanyasını ve Evulus Token airdrop'unu tanıtacağım. Hemen vakit kaybetmeden Fruits Airdrop kampanyasını anlatmaya başlayacağım. Çünkü burada gördüğünüz gibi airdrop'un bitmesi için sadece bir gün 11 saat 31 dakika kalmış arkadaşlar. Bu airdrop'a katılmak neden önemli? Airdrop'ta kazanan sayısı az olacak arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Şayet kazanırsanız, yani rastgele kazananların arasına girerseniz gerçekten çok güzel ödüller var. Birinciye 100.000 dolar değerinde Fruits, ikinciye 25.000 dolar değerinde Fruits, 5 kişiye 1000 dolar değerinde Fruits, 40 kişiye 500 dolar değerinde Fruits ve 500 kişiye 100'er dolar değerinde Fruits ödül dağıtılacak arkadaşlar. O yüzden yani katılmanızı tavsiye ederim bu airdrop'a. Peki nasıl katılacağız? Hemen onu da anlatayım. Öncelikle Fruits cüzdan uygulamasını telefonumuza indirmemiz gerekiyor. Fruits cüzdan uygulamasını indirdiğimizde burada arkadaşlar Create Account yazıyor. Hemen bunu tıklıyoruz. Burada üst taraftaki Fruits Pouch Wallet yazan yeri tıklıyoruz. Şurayı tıklıyoruz, kutucuğu. Continue diyoruz. Şimdi burada bizden cüzdanımızı kurtarma kelimelerimizi kaydetmemizi istiyor. Bunları bir yere kaydetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Muhakkak bunları saklayın. Yoksa cüzdanınızda tekrardan erişemezsiniz. Kopyaladım. Ben bunları bir yere kaydedeceğim ve devam edeceğim. Kurtarma kelimelerimizi doğruladıktan sonra cüzdanımıza erişim sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdilik burada işimiz bitti. Tekrardan airdrop sayfasına dönüyoruz. Bakın burada bazı bilgiler verilmiş. 5 Kasım'da başlamış airdrop ve 30 Kasım'da bitecek.
Airdrop dağıtımı da aralığın ilk haftasında yapılacakmış arkadaşlar. Burada bizden istenen bazı basit görevler var. Bunlar neler? Telegram grubuna katılma, Twitter sayfasına katılma, takip etme, Twitter gönderisini, sabitlenmiş gönderiyi beğenip alıntılı tweet yapma arkadaşlar. Bir şeyler yazıp tweet yapacaksınız. Fruits Facebook sayfasını beğenme, Fruits Instagram sayfasını takip etme ve Fruits Discord kanalına katılma görevi arkadaşlar. Ve 7. görevde bir Fruits mobil cüzdan oluşturma diyor. Bunu zaten yaptık biz. Şimdi buradaki forma tıklayıp, submit forma tıklayıp bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. Bakın, biraz önce belirtilen, yapmamız istenen görevlerin hepsi burada listeli halde var arkadaşlar. Buradan linklere tıklayıp görevleri yapabilirsiniz. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Çünkü eğer kazanırsanız size mail adresiyle ulaşacaklar arkadaşlar. Buraya da Telegram isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adı değil. Normal display isminizi yazıyorsunuz. Altına da Telegram bu sefer kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Twitter kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Ve biraz önce alıntı tweet yaptığımız tweet'in, paylaşımın linkini buraya kopyalayıp yapıştırıyoruz arkadaşlar. Facebook display ismimizi, Facebook ismimizi buraya yazıyoruz. Instagram kullanıcı adımızı yazıyoruz. Ve Discord ismimizi buraya yazıyoruz arkadaşlar. Display ismimizi. Kullanıcı adı değil. Burada hashtagli olanı değil arkadaşlar. Ve son olarak da buraya Fruits Poke Wallet adresinizi, cüzdan adresinizi, bakın burada full adres diye belirtmişler. Buna dikkat edin. Yapıştırmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Tekrardan biraz önce oluşturduğumuz Fruits cüzdana geldik arkadaşlar. Burada bakın Receive yazıyor. Receive'e tıklıyoruz. Bakın burada herhangi bir cüzdan yok.
Burada bir cüzdan adresi oluşturmamız için buradaki amount yazan yere 1 yazıyoruz. Generate QR code yazan yeri tıkladık. Burada bizim cüzdan adresimiz çıktı arkadaşlar. Şuradaki copy yazan yere tıkladığınızda bayağı uzun bir cüzdan adresi, bir link oluşturuyor arkadaşlar. Şu normalde sizin cüzdan kodunuz ama bunu yapıştırmayacaksınız arkadaşlar. Sakın bunu yapıştırmayın çünkü buradaki copy yazan yerdeki linki istiyorlar sizden. Ve copy'deki kopyaladığımız linki buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bütün işlemleri tamamladığımıza göre gönderi tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Fruits airdrop'una katılmış olduk arkadaşlar. Bu göndere tıkladıktan sonra eğer ki ilerleme kaydedildi, güncelle diye bir uyarı çıkarsa aynı bilgilerinizi tekrar girip göndere tıkladığınızda bu sorun çözülecektir arkadaşlar. Bu şekilde yüksek ödülleri olan bu Fruits airdrop'una katılmış olduk arkadaşlar. Şimdi diğer bir airdrop'umuza geçiyorum. Evulus airdrop'u. Bu airdrop da arkadaşlar sınırlı sayıda token dağıtılacak. O yüzden elinizi çabuk tutun. Herkes çünkü üye oluyor. Airdrop'ta toplamda 100.000 Evulus token dağıtılacak. Airdrop görevleri basit arkadaşlar. Evulus.com'da bir üyelik açıyorsunuz. Ben size bu üyelik linkini bırakacağım. Burada referans linki var ama referans linki çok bir işinize yaramaz. Çünkü referans linkinden yararlanabilmeniz için en az 100 dolarlık Evulus token'in ön satışına katılmanız gerekiyor. Ve sizin linkinizle üye olan başkaları Evulus token'in ön satışına katılırsa ancak onlardan komisyon alıyorsunuz arkadaşlar. Airdrop'tan herhangi bir getirisi olmuyor referansın. Bunu söyleyeyim size en baştan. Evulus'un üyeliği basit arkadaşlar. Mail adresinizle üye oluyorsunuz. Mail adresinize bir doğrulama kodu geliyor. Tıkladığınızda işlemi tamamlamış oluyorsunuz. Burada başka herhangi bir işleminiz kalmıyor. Geliyoruz bu airdrop sayfasına. Bunun da linkini bırakacağım. Dediğim gibi evulus.com'a üye olduk. Arkasından Twitter sayfasını, Evulus Official'ın Twitter sayfasını takip ediyoruz. Üçüncü adım, Evulus token'in İspanyolca veya İngilizce grubuna katılıp orada bir mesaj yazmanız gerekiyor. Birkaç tane mesaj yazın arkadaşlar. Bunu yaptığınızda 5 EVU kazanacaksınız. Dördüncü ve son adım, Evulus YouTube sayfasını takip etmeniz, abone olmanız isteniyor. Bunu yaptığınızda da yine 3 EVU token kazanacaksınız. Bütün bunları yaptıktan sonra da, görevleri tamamladıktan sonra da aşağıdaki bu formu doldurmanız gerekiyor. Evulus.com'a üye olduğunuz mail adresinizi yazıyorsunuz. Telegram, buraya Telegram linkinizi yazmanız gerekiyor. Arkasından buraya Twitter linkinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve buraya da YouTube sayfanızın, YouTube kanalınızın linkini buraya yazmanız gerekiyor ve Send Information yazan yeri tıklamanız gerekiyor. Ve bunu yaptığınız zaman işlem tamamlanmış oluyor. 24 saatle 48 saat arasında tokenlerinizin buradaki balansınıza yansıyacağı söylendi arkadaşlar. Bu Evulus'un ön satışı 5 Aralık'ta bitecekmiş. Muhtemelen ondan sonra artık listeleme ne zaman gelir bilmiyorum ama söylediklerine göre, hani burada yazdığına göre 20 dolar değerinde EVU kazanacağınız söyleniyor. Yani 2 dakikada katılabileceğiniz bir airdrop olduğu için hani verirler vermezler, yani bir işe yarar yaramaz, hani bir şey diyemiyorum. Adminlere de ulaşmak çok zordu. Çok zor bilgi aldım arkadaşlar. Katılmanızı tavsiye ederim. 2 dakikada katılırsanız gelirse kazanç kazançtır arkadaşlar. Biz bu şekilde hareket ediyoruz.
Bu airdrop da arkadaşlar başka anlatacağım bir şey kalmadı. İki airdrop'u da anlattım sizlere. Katılmak isteyen arkadaşlar benim yaptığım şekilde videodan takip edip iki airdrop'u da katılabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.